Ay, gece bulduğumuz kirpi. Ay, çok güzel. Biz de şey kıyamadık. Yani. Canım yavrum. Önce bana kafasını uzattı. Ama şimdi şey, bunu doğaya bırakmak zorundayım. Of dur. Canım yavrum ya. Hı. Sana kıyamam. <laughs> Seninki... Dur, seni bırakacağım ya. Dur. Dur, dur. Hayır, batırma bana dikenlerini ya. Sakin. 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 Seni bırakacağım. Ya yerim ben seni. Sakin ol yavrum ya. Sana hiç zarar vermeyeceğim. O senin, o ellerini yerim senin. Sakin ya. Şimdi şöyle arabaların olmadığı bir yere bırakacağım kuzum. Korkma lan. Korkma ne olur. Hayır, batırma bana. Yok, yapmıyorsun da. Ay, seni özleyeceğim bak şey. Küçük adam. Ne kadar küçük bir kirpisin sen. Seni bırakabilir miyim? Gel. Ay dur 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 dur. Ay toparla. <laughs> Serseri. Tamam. Şöyle in bakayım hadi. İn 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 dur. Ah, hadi. Yoluna devam et. Hadi lütfen ya. Yoluna devam et. Ben seni korkutmam. Hadi ya. Bayağı tırnaklarını batırdım bana şey. İğnelerini var ya. Neyse. Canın sağ olsun hadi. Lütfen. Tam korkma be. Korkma hadi. Korkma. Korkma be kirpi. Korkma be.